Check the mic and make sure it sound right, boy.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Vancouver'da? Hafta sonunda halı saha.
Halı
Gidiyoruz. Halı sahaya gidiyoruz arkadaşlar. Bugün stadyumun stadyumun Chinatown'un orada.
Aynen.
Halı saha maçımız var. Hemen ayarladık. Kimlerle oynuyoruz? Kendi aramızda. Arada Şililer, İspanyol, Meksikalılar. Inter, international bir maç.
Aynen. Dostluk içinde geçeceğini umuyoruz.
Dostluk içinde tabii ki de Kanada'da Kanada'da keyifli bir maç.
Keyifli, keyifli,
Sahada görüşmek üzere. Şu anda Vancouver'da toplandık. Aa, Şilili, İspanyol, Meksikalı kardeşlerimizle oynayacağız.
Şunu görüyor musun peki?
Mexico.
Kanka şunu görüyor musun?
Mexico.
Bu nasıl bir forma ya?
Alttaki beyaz kırışık olsa da.
Oynatır mı direkt? Hello everyone. Uh, he's Juan, one of my classmates, and uh, Julian is from uh, Chile.
Julian.
Yeah.
And uh, he knows lots of about Turkish football, Turkish Turkish player. <laughs> Yeah. Which time do you, do you know uh, in the Europe teams, best Europe teams, and also the Turkish teams? What's your favorite?
My favorite is Galatasaray, maybe.
Galatasaray, yeah.
But But it's for the knowledge about the players, Sneijder.
biraz yakına gelsene.
Bir sağ bir sola, çalkala çalkala, bir sağ bir.
Uh, Yeah.
Sneijder. Yeah.
Okay, doesn't matter.
Yeah,
Team is enough.
But obviously, uh, they came to the Turkish teams in the the, the Last last uh, step of his career.
yeah. After their prime time, right? Yeah.
But Van Persie. Plays too in the The Fenerbahçe, uh, Servet Çetin.
yeah. Fenerbahçe. yeah.
I
Servet Çetin.
Peor le fue al Kun, esta patada de Cetín en la mandíbula le dejó K O en el minuto cuarenta.
He's a warrior.
Yeah.
He's a lumberjack.
Warrior defender.
He knows a lot, man.
Yeah,
I, I know Galatasaray because of Falcao.
but
Falcao.
Falcao.
Yeah.
Ah, El Tigre, El Tigre, El Tigre.
Yeah, but but other other Chileans.
El Tigre.
El Tigre. El Tigre Falcao.
Yeah, Falcao.
Yeah.
Other players, uh, Chilean playing that league, uh, like uh, Rodrigo Tello in Besiktas years ago.
yeah, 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 Yeah.
But he played a lot in Fenerbahçe.
Maldonado.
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 Maldonado, right?
Yeah, Sí, sí.
Maldonado. He, is he, is he Player, right?
In the middle of the field.
yeah
Yeah, he has a, a very um, marvelous career in
yeah,
yeah.
Turkey because he, uh, in the historic campaign of Fenerbahçe, semi-final of
yeah,
yeah, yeah, yeah.
quarterfinals of
yeah.
Quarterfinal, I think, Champions League.
Quarterfinal,
Yeah, yeah.
Yeah, that was the last time, man.
Yeah. <laughs> In two thousand six.
Yeah, no, no, eight, eight, two thousand eight.
And, uh,
this is the last time we.
But when I was child, I loved Hakan Şükür.
Hakan Şükür.
Hakan Şükür.
Gitti. Hakan sıyrılacak. Hakan.
Bir çalımda çerçeveyi gördü.
Emre Can is another player.
Yeah, it's a <laughs> Hakan Şükür, it's a complicated for us because of political issues.
Yeah.
In uh, that's why.
Ah, okay, okay. It's from the right?
No.
Uh, not right, not left. It's an, another, how can I say, association.
Populism.
Yeah.
Yeah,
Ah.
Uh, yeah, it's in the
They're in the terrorist group, man.
Oh, wow.
terrorist something like that.
Uh, do you know Burak Yılmaz, the king?
And, and a goalkeeper.
Reçber.
Mondragon. Mondragon.
What?
Colombia.
Yeah, Mondragon is from Colombia.
Mondragon.
Ah, he plays in
Yes.
Uh, it's
Yeah, yeah.
Galatasaray, no? Or Fenerbahce.
he's he's our he's our legend.
Cordoba. Cordoba.
Cordoba también,
Yeah,
Cordoba.
Oscar Córdoba.
Cordoba.
he's our legend.
Oscar Cordoba, yeah.
Yeah, he's our legend.
Great, great goalkeepers.
Yeah, you.
Yeah. In South America, they are very uh, famous too.
Yeah, maybe you know Rüştü Reçber. He plays for he played yeah yeah, yeah.
Rushdu, yeah, Rushdu uh, is the other goalkeeper.
Rüştü, Rüştü yer alanın ortalarında çok riskli.
Rüştü Rüştü. He played for he played for
Lines of work.
Yeah.
Barcelona.
Yeah.
Maç bitti. Biz de bittik. Evet, şimdi arkadaşlarım sağ olsun. Şöyle eşyalarımı aldık diğer evden.
Aynen. Hamzacığımı taşıyoruz.
Mahallemize, mahallemize geldik. Mahallemiz böyle, sokağımızın önü. Şurası East Broadway olarak geçiyor.
Kanka, şuradaki çirkin yosundan anlayın ki bizim burası da.
<laughs>
Şuradakinden anlayın.
Mahallemiz böyle. Şurası bir üstü. Hemen gösterdiğim yer bizim ev oluyor. Oo, az daha bir kazaya denk geliyorduk. İyi ki gelmedik. Şurası bizim sitemiz arkadaşlar. yirmi dört altmış sekiz. Sitemizin içi böyle. Burası da girişimiz. Mahallemizi biraz gezmeye geldik.
Hamzacığım bak gül döktüm yollarına kardeşim.
Yeni mahallemiz bu şekilde. Ağaçlar, içeriler. Çok sessiz, nezih ve sakin. Yani hani Kitsilano'dan belki de daha çok beğendim diyebilirim. Yani şimdi biraz evi toparlıyoruz. Evi de göstereceğim size ama mahalleye cidden aşık oldum.
Yani çok iyi. Çeksene bir o kadar. Aa, futbol sahası ve herkese açık. Dur şöyle benziyor da. Herkese açık futbol sahası. Abi buraya alacaksın ayak tenis takımını. Handball, file, takıl. Abi süper. Abi bayıldım. Arkadaşlar şu anda küçük küçük çekmeceden tarla başına <laughs> gidiyoruz.
Şu an aldı başını gidiyor.
Tabii ki de evimizi döşemeye gidiyoruz.
Evimizi taşıyoruz. Evet.
Evimize eşyaları aldık.
Hepimizin suratından belli akşam neler yaptığımız.
Ee, evet, e, Facebook Marketplace'te bayağı araştırdık bir şeyler.
<laughs> Evet, çok yorgunuz o yüzden.
Ee, <laughs> burada truck kiralamak öyle kolay kolay olmuyor yani işler. Insurance olması lazım, ehliyetin olması lazım falan filan.
Driving lisans.
Neyse biz de sağ olsun arkadaşlarımız kiraladı. Şimdi işte beleşe bir sürü eşya bulduk, onları toplayacağız. Evi dizeceğiz.
Bedava hepsi.
Zaten hepsi bedava.
Hepsi bedava. Hepsi bedava.
Bir tane bir şeye para vermez misin? Vermeyiz.
Tra
Ee, zaten önce az önce koyduğum şeylerde de evin ilk halini gördünüz. Şimdi bir de eve eşyaları koyup onu da gösteririm size.
Temizlik de yapacağız.
Temizlik tabii, temizlik de.
Temizlik.
Göçebe hayattan yerleşik hayata geçiyoruz artık.
Yerleşik hayata geçiyoruz.
Ee, bakalım eşyaları da gösterirken şey yapacağım.
İnsan olma yolunda, <laughs> insan olma yolunda adım adım.
Şimdi e, tabii siz e, bazı yerleri göremediniz ama biz e, bayağı koşturduk getirdik, o anlarda çekemedim. Evi sonunda bir düzdük. Yani şimdi herkesin kendi alacağı böyle ufak tefek eşyalar olur odasını, kendi şeyini, ama genel bütün eşyalar tamam gibi. Şimdi size evi şöyle bir odasını gösteriyorum. Odamız şöyle oldu. <laughs> Şunlar pembe, mor ve ahşap sandalyelerimiz. Şu koltuğu aldık. Ee, Stanley Park'ın oradan. Zaten televizyon ve masamız vardı. Ee, bir masa daha aldık. Koltuğu aldık. Bunlardan iki tane, üç tane daha var. Ee, eşantiyon olarak <laughs> Ahmet'e verdiler. Bir de bu koltuğu aldık. Bu her şeyin, şu anda gösterdiğim her şeyin fiyatı tamamen sıfır T L. <laughs> Ya arkadaşlar şu odadaki gördüğünüz her şey ücretsiz geldi diyebiliriz.
Bedava.
Yani Kanada'da ev nasıl dizilir? Kanada'da ev böyle dizilir arkadaşlar.
Profesyonel.
Biz <laughs> profesyonel bir Facebook Marketplace'ci olacaksınız. Ee, yani şöyle, evi kiraladığımızda buralar zaten bomboştu. Zaten videoda siz az önce gördünüz. Her şey, hiçbir şey yoktu. Sadece işte mutfak malzemeleri, şeyleri falan. Ee, Facebook Marketplace'te Kanada'da şimdi eve taşınacaklar, eve yerleşecekler. Herkes ücretsiz bir şekilde bu şekilde evini dizebilir. Hatta şey olsun mu? Videonun başlığı. Kanada'da nasıl ücretsiz bir şekilde ev dizilir? Böyle diziliyor arkadaşlar. Yani güzel oldu.
Güzel oldu ya. Sadece truck kiralıyorsun. Onun parasını verirsin o kadar.
Ha, evet, bir truck kiralıyorsun. O da bize bir ilk gün ne kadar gelmişti? seksen dolar falan.
İyi ya.
Direkt manzara görüyor.
Aynen.
Şurada.
Balkonu da biraz düzelttik mi?
Balkonda da şey var.
Tamamdır.
Koltuk var. Şu deriden var.
Balkonda da koltuğumuz var. Hemen gösterelim.
Var var.
Oraya da bir masa sandalye alacağız. Oraya da yapacağız. Burada sandalyemiz, şeyimiz. <laughs> Şurada Ahmet'in kırdığı e, güzelliğinden kaynaklı bir <laughs> aynası var. Şurada da basketbol potamız ama içinde maske var şu anda. Koyacağım. Burası evimizin mutfağı. Burada e, Uncle Fatih <laughs> pizzalarımız var. E, böyle ufak bir mutfağımız. E, tabii ki de evde şimdi e, Uncle Fatih çalışanları da olunca pizza gelmeden olmuyor eve. Bütün akşam böyle kutu kutu pizzalar geliyor. Evet, bunlar da işte biraz avantajlar. Şöyle göstermiştik zaten, yine gösterelim. Bir pen. Burası birinci odamız. Böyle bir oda var. Ondan sonra burada bir lavabomuz. Şöyle bir lavabo var. Burası birinci lavabo. Sonrasında ilerliyoruz. Buralar tabii <laughs> biraz dağınık. Burada master bedroom'umuz. Ee, burası büyük bir oda. Burada çamaşır makinemiz ve kurutucumuz, laundry'miz. Burada ikinci bir odamız. Şu anda yerleştiğimiz için hala arkadaşlarımızın kıyafetleri her yerde. Arkadaşlarımızın derken yani benim de aslında. <laughs> Kıyafetlerim her yerde. Şimdi bu evi zaten biliyorsunuz, ben size söylemiştim. Bu evi üç kişi, üç arkadaş iki bin üç yüz dolara tuttuk. Kanada dolarına. Bu gördüğünüz bütün eşyaları da Facebook Marketplace'ten aldık. Ee, televizyon hariç hiçbir şeye para ödemedik. Yani Kanada'nın cidden en güzel yanlarından birisi bu diyebilirim. Ee, yani ortalama Kanada'da ev nasıl bulunur, nasıl edilir diye soranlar için aşağıya da link bırakacağım çeşitli sitelerin linkini. Bu yani Kanada'daki ortalama Vancouver'daki benim gözlemlediğim ücretler altı yüz dolardan sekiz yüz dokuz yüz dolara kadar çıkıyor bir oda. Böyle bir ev istiyorsanız kendi arkadaşlarınızla da çıkmak zorunda hani değilsiniz. Yani kendi arkadaşları olmayanlar da böyle bir evde bir oda kiralayabiliyorlar genelde. Ben East Broadway'de kalıyorum. Tabii ki de buranın Kitsilano'su var, Downtown'u var. İşte ben benim olduğum East Broadway kısmı var. West tarafı var, North Vancouver'ı var. Ee, var alan var. Yani burası da büyük bir yer. Toprak bol. Ee, şimdilik bu kadar. Bu videoyu burada sonlandıralım. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeniye basmayı unutmayın. bin olmamıza çok az kaldı. Aboneye basın, patlatalım. Kendinize iyi bakın.